Evet.
Hepinize merhaba.
Bugün sizlerle Kim Daha Challenge videosu çekiyoruz. Ee, bu arada videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup
Like atmayı unutmayın.
unutmayın. Ay.
Ee, bu arada bilmeyenler için hemen şöyle başlangıcını bir anlatalım. Sorular soracağız.
Evet.
Soruların başlangıcında e, sorular soracağız.
Örneğin mesela Irmak mes
Mesela kim daha sinirli? Mesela kafadan atıyorum, benim kafamı sokacağım.
böyle ırmağa böyle sokacağız böyle ama ben sinirli değilim falan yapmak yok ona göre yani.
Evet. Evet. Evet.
İlk önce bir hazırlanalım. Ben bir saçımı toplayayım.
Evet. Ben de göz...
Mükemmel toka.
<laughs> Evet, gözümü çıkarınca değişik gözüküyor. Değil mi? Tamam. Başlıyoruz.
Hayır dur, ben daha saçımı toplayacağım. Of, niye kahkül kestim ben?
Arkadaşlar bu da bir değişik. Saçımı toplamadan burada yapmadan yapalım.
<laughs> Ee, arkadaşlar ben G S'li değilim ama teyzem bana G S tokasını verdi. Nefret ediyorum.
<laughs> Ne alaka ya?
G S renkleri. Neyse. Suyla oynama. Ateşle oynama. <laughs>
<laughs> Tamam, başlayalım artık hadi ya.
Dur. Bu arada ben gözlüğümü değiştirdim fark edenler. Oo, çok kötü görüyorum ben şu anda. Neyse, ilk soruyu kim sorsun?
Tamam.
Sen sor.
Peki. Çok heyecanlıyım. O zaman videomuz başlasın.
Tamam. Başlasın.
Ee, başlıyoruz. Kim daha agresif? Hayır. Ya sen agresifsin ya.
Hayır ya.
Allah Allah. Havlu koysaydın bir keşke.
Aha.
Hasta olacağız burada şimdi arkadaşlar. Evet. Neyse devam ediyoruz.
Mesela ikinci soruyu ben sorayım. Ee, kim daha tatlı? <laughs>
Bir havlu koyar insan ya.
Neyse arkadaşlar bu arada e, biz kendimize göre yapıyoruz. Kendi arkadaşlığımıza göre yapıyoruz. Onu da hatırlatalım. Hadi bakalım.
Devam ediyoruz. Evet. Gözümü alayım. Aa. Ne, ne sorsam ben? Kim daha komik? Dur lan dur.
<laughs> Su yuttu. Boğuldu kız.
Arkadaşlar.
<laughs>
Bayılacağım şimdi.
Ay, neyse.
Tamam. Devam ederiz.
Soruyorum. Ne sorayım?
Ya bu arada ya beni sokuyorsun ama ben tatlıyım diye de, de cezayı ben çekiyorum ya.
Şu tatlılığa bakın ya.
Tamam.
Çok tatlı.
Tamam devam edelim.
Devam edelim. Ee, kim daha dövüşçü?
Hayır sen. Ay dur saçım gidiyor. Hayır. <laughs> Yeter ya. Ya sen dövüşçüsün, ben dövüşten ne anlarım başkanım ama o kadar da iyi değilim ya.
Ha, zamanında benimle kavga ediyorsun, ben senden daha iyiyim diye.
Arkadaşlar, arkadaşlar burayı kesiyoruz.
Dur ben havlu getireyim, sen konuş.
O sırada ben kesemedim.
Ah.
<laughs> Bekliyoruz.
Oh geldim.
Hele şükür ömrüm.
Ah. Ah. Ay çok kötüyüm.
Devam ediyoruz. Yeter artık ya.
Devam edelim.
Ben mi soruyorum?
Sen soruyorsun.
Evet, şöyle bir saçlarımızı düzeltiyoruz ve soruyoruz.
Soralım.
Kim daha yalancı? Hayır, hayır, hayır sen, sen, sen.
Sen hayır hayır öyle.
Arkadaşlar, ne olur yardım edin bana. Arkadaşlar lütfen yorumlara belirtir misiniz? Ya kafama sokuyorum.
Yani bir
Hayır sokmuyorum diyorlar, diyorsanız lütfen sokmuyorum bak diyebilirsiniz yani.
bu videoyu bu arada sonradan izleyeceğim. Sen görürsün.
Biraz korktum değil.
Neyse. Ee, sen ne sormuşsun az önce?
Kim daha yalancı?
Kim daha yalancı?
Sensin ama yalancı. Ben değilim yalancı.
Ne alaka? Ee, arkadaşlar bilen bilir yani, yorumlara belirtin, gerçekten belirtin.
Evet, bir dört beş videomuz oldu ama onda hepsi de şarkı oldu. İlk defa sesimi duyuyorsunuz benim.
Evet. Benim sesimi normalde de duyuyorsunuz kankam. Evet.
Evet, ikide bir duyuyor. Ha, bu arada şöyle bir ayrımcılık yapmayalım. Hirasu diye bir kankamız daha var.
Evet.
Tabii bir sürü kankamız var ama en iyi üçlü biziz galiba diye düşünüyorum.
Evet, e, Hirasu'nun işi var. O yüzden yanımıza gelmedi. Yoksa o öyle bir ayrımcılık asla yok.
Evet.
Bunu da belirtmek istedim. Ben mi soruyorum? Ee,
Ellerim kızardı ya.
e,
Soracağım artık.
kim daha çok alışverişi seviyor?
Hayır.
Evet.
Kesinlikle ben değilim. Yok, sen, ben, benim doğrudur.
Sor, sor.
Ömrüm. Vallahi yemin ederim hasta olacağım ha. İçime falan su kaçtı. Ben hasta olursam senden bileceğim ha.
Aa.
Kısa bir aradan sonra devam edeceğiz arkadaşlar.
Etmeyeceğiz.
Devam edeceğiz. Ben durdur şu kamerayı, durdur. Durdur. Şuradan durdursana ya. Allah Allah. Arkadaşlar iki dakika sonra oradayız. Ve kısa bir aradan sonra devam ediyoruz.
Evet.
Bu arada tek bu arada tekrardan hatırlatalım.
Çünkü e,
Hala kanalımızı kanalı Ömrümün kanalına abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın.
kan kanalım atmazsanız da canınız sağ olsun, zorlamıyoruz.
Evet. Evet. Biz bunu eğlence için çekiyoruz.
Evet.
Sizin like atmanız falan, abone olmanız falan değil şey.
Ama abone olursanız da çok mutlu oluruz.
Sevin.
Neyse, sor bakalım Irmak.
Sorayım mı?
Sor.
Sorayım mı?
Sor.
Soruyorum artık, yeter ya.
Sor o zaman.
Neyse. Kim daha kim daha kim daha ee, kim daha telefon sever?
Kim daha? Sen, hayır sen.
Hayır. Hayır, ben evde o kadar çok telefon izlemiyorum.
İkimiz de. Ben, ben de.
Ömrüm çok telefon bağımlısıdır ve
Hiç de bile. Annem bana sadece sen geldiğinde telefon veriyor.
ha ha ya ha.
Vallahi ya.
Mahvettim ömrüm arkadaşlar. <laughs>
İçime su girdi. Neyse boş ver.
Allah.
Bunu bu arada yaz havasında bir daha yapalım.
Ha?
Yaz havasında bir daha yapalım.
Evet, sadece yavaşsın. Ama bu video tam bu video tam elli bir like alırsa belki haftaya tekrardan çekebiliriz.
Oh! Yok, haftaya ben onu öldürecek bir şeyler çekeceğim. Neyse, ooo çok kötü ıslandım. Nefret ediyorum ıslanmaktan.
Ömrüm şey bir dakika e, şey arkadaşlar iki dakika bir şey soracağım da arkadaşlar kışkırtma çekeceğim. Belki elli bir like'tan üstü olursak şey. Ve devam ediyoruz.
Evet.
Kısa bir ara oldu galiba ya da kısa bir ara olmadı, onu bilmiyorum.
Neyse hadi hadi boş boş ver.
Ee, boş konuşuyorum. Videomuza devam edemeyeceğiz galiba. <laughs>
Hadi.
Süresi geçiyor. De- devam ediyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Hazırım.
Ben de hazırım.
Sen soruyorsun.
Ben mi soruyorum?
Evet.
Ee, o zaman şimdi dur şurayı temizleyeyim. Hmm.
Soracağım mı öbürünü?
Kim ani kararlar verir? Sokmak zorundasın.
Dur, fazla sokma lütfen ya.
Tamam.
Arkadaşlar lütfen yorumlara yazar mısınız? Onun kafası, onun kafası mı daha çok giriyor? Yani böyle tamamıyla giriyor, yoksa benim kafam mı daha çok böyle giriyor? Lütfen yorumlara yazın.
Yani yorumlara bekliyoruz size.
Ee, bu arada de, e, bazen yorumlar devre dışı oluyor.
O bizim sorunumuz değil.
Evet.
Ee, onu başka bir videonun şeyinde yazabilirsiniz. Bir önceki veya bir sonraki videoda yazabilirsiniz.
Evet.
Onlara bakarız.
Kim, kim hangi videoda devre dışı olmadı, hangi video devre dışı değilse oraya yazabilirsiniz.
Evet, ben zaten yorumlara bakıyorum kim ne yazmış, böyle böyle varsa soru onlara cevap veriyorum.
Evet. Evet. Neyse devam ediyoruz artık arkadaşlar.
Evet.
Önümü böyle bakmayın neyse.
Sor bakalım.
Ee, kim daha duygusal?
Evet, sen.
Benim. Gerçekten benim.
<laughs> Tamam, çık çık. Tamam. <laughs> O zaman.
Sor. Bu arada sorularımız burada yazıyor. Biz buradan bakıyoruz sorulara.
Yani e, kopya gibi olmasın ama aklımıza başka soru gelmedi.
Evet. Evet. Yoksa fazla süreli oluyor.
Ben bu sefer kendimden soracağım.
Hadi.
Ee, bakalım. Şimdi orada yazmıyor bence. Kim daha zeki?
Hayır, kesinlikle ben. Ben de varım.
Tamam, çık. Öldü kız. Bu arkada bu arada kedi kavgası var. İkimiz de bayağı zekiyiz. Yani çözümlere bayağı şey buluyoruz sorulara.
Evet. Bu arada arkadaşlar sınıfın galiba ikincisiyim. Yok.
Ben sınıfın ilk üçüne giriyorum.
Ben sınıfın galiba ikincisi ya da üçüncüsüyüm. Böyle bir şeydi. Bu arada buradan sınıf arkadaşlarım beni izliyorsa lütfen bu evet lütfen
Neyse. Like atıp abone olun. Sizi de seviyorum.
devam ediyoruz.
Devam edelim.
Ee, şuna bakalım. Ay, telefon düşüyordu arkadaşlar. Kim daha inatçı? Ömrüm tablet. Arkadaşlar bir dakika. Tablete ne oldu? Arkadaşlar bir daha durdurmak zorunlu oluyoruz.
Ha! Bence bunları biraz azaltalım.
Neyi?
Bunları, suları.
Ya benimki normal. Benimki...
Dur, ben bunu biraz azaltıyorum. Irmak sen de gel biraz azalt.
Yok yok.
Ay Ömrüm videoyu niye kapatmadın? Arkadaşlar görüyor musunuz? Videoyu durdurmayı unutmuş.
Neyse ben kendimi azalttım yoksa bayağı felaketler oluyor kayana.
Ya, ya, ya arkadaşlar ya videoyu durdurmamışım. Ne yapıyorsun ya şimdi?
Neyse. Ee, evet.
Devam ediyoruz.
Az önce sen mi sordun? Ben en zeki kim diye mi sordum?
Evet.
Bir, yok, en inatçı kim diye sormuştun. Ee, arkadaşlar arkada düğün var.
Evet. Bu arada biraz ses oldu ama bu bizim suçumuz değil. Kim düğün yapıyorsa onun suçudur. Buraya da bırakıyorum yani. Bizim suçumuz değil yani. Davul çalıyor bir kesiliyor. Bu nasıl bir düğün ya? Ömrümcüğüm hadi.
Neyse. Kim daha... Dur.
Kim daha geç kalır?
Hayır.
Her zaman geç kalan kim?
Dur. Hayır ben soruyorum ya. Ee, kim mantığıyla hareket eder? Ay benim havlum yok.
<laughs> Ömrüm havlu ver.
Ah. Öldü kız gerçekten bu arada.
Arkadaşlar bu arada içimiz falan ıslandı. Buraların hasta olabiliriz.
Ya asıl ben hasta olacağım. Benimki soğuk su, Irmak'ınki sıcak su. <laughs> Yani o...
Arkadaşlar ben birazcık yokum. Saçımı toplayacağım.
Burada...
Ömrüm sizlerle beraber olacak.
Evet. Oo, çok kötüyüm. Arkadaşlar bu arada e, bu videoya e, ben değiştiriyorum. altmış like gelirse veya altmış like'dan fazla gelirse sizinle daha eğlenceli, daha komik videolar çekeceğiz. Ve e, bir soru challenge yapacağız. E, bu şey yani kulaktan kulağa gibisinden böyle eğlenceli oyunlar oynayacağız. altmış like'dan fazla gelirse e, belki yazın bir su savaşı yapabiliriz yani. Olabilir.
Arkadaşlar bu arada e, son üç soru, dört sorumuz kaldı.
Hayır be, daha var.
Ömrüm gitmem lazım eve. Aa, abartıyor bu da arkadaşlar ya.
Neyse.
Bazen sinir bozma oluyor. O yüzden elli bir like olunca söz.
altmış like.
elli bir.
Neyse boş ver.
elli bir like olunca Ömrüm zaten bu videoyu izleyecek ve benim ona ne çekeceğimi görecek.
Neyse hadi sor bakalım Irmak. Hmm.
Kim daha kıskanç?
Ben değilim. Hayır ben değilim ya. Değilim. Kimse
Tamam arkadaşlar, bu videoyu es geçiyoruz. Şey.
Kimse kıskanç değil bu arada.
Kim? Dur.
<laughs> Dank diye vuracağım şöyle.
Dur. Kim her zaman geç kalan kim?
Hayır ne alaka?
Bu bunu da es geçiyoruz.
Ben
Ha, hayır. Kim daha duygusal?
gerçekten
Bunu sormuş muydum?
sormuştu. Kim duygularıyla hareket eder diyelim.
Kim daha inatçıyı sorduk mu? Hep gelinle alakalı arkadaşlar. Arkadaşlar.
<laughs> Ee, Irmak yerine ben soru sorabilirim isterseniz.
Dur, şurada bir şey görmüştüm. Ya arkadaşlar ya. Kim daha çılgın?
Ben. Arkadaşlar ben bu arada Irmak'tan daha çılgınım.
Bu arada arkadaşlar ben daha çılgın.
Hayır. Bununla ilgili bir...
Arkadaşlar son bir dakikamız kaldı.
Neyse ben soru soruyorum.
Evet.
Ee, gelin ne alaka ya? Ee,
Şak şak şak.
e, bu ne ya? Ha, arkadaşlar bulamıyorum.
Ya kafadan bir şey at işte ya.
Bu ne?
Siz ne yapıyorsunuz? Siz Allah ıslah etsin. Islandınız mı?
Neyse e, şu anda annem...
Hasta olmayız değil mi?
E,
Olabilirsiniz, yapmayın daha fazla.
neyse ben soruyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar son bir.
Şimdi sor, son iki soru. E, ay son dört soru. Üç soru. E, en o zaman ben eğer şu anda benim sorduğum soruyu Irmak bilemezse onun kafasını su- suya batıracağım. En sevdiğim şarkı. İngilizce bir şarkı. İpucu vereyim.
Şey, İtzi'deki kek.
Hayır.
Ya.
Batır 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 batır.
<laughs> Ömrüm.
Bu arada en sevdiğim şarkı e, bir G, G-Idle'daki e, My Bag, bir de ITZY'deki e, Blah Blah şarkısı. Bunları sevenler like atar.
Evet son evet son sorumuz.
Ay ben de bir tane soracağım, eşitlenecek.
En sev en sev en en sevdiğim yemek.
Senin en sevdiğin yemek. Bununla ilgili hiç konuşmadık.
Bu arada bir sürü var. Beş tane var. Beşinden birini söylersen.
Sarma mı?
Yanlış cevap. Aa, doğruydu.
Senin yapacağın işe.
<laughs> Suya soktum ve doğruydu.
Ödeşelim. Ödeşeceğiz. Ödeşeceğiz.
<laughs> Yok öyle bir şey.
Neyse. Ben sorayım.
Videonun başında böyle bir şey konuşmadık. Son sorumuz.
Yapın ve kapatın.
O zaman e, şimdi bir düşüneyim. En sevdiğim ders. <laughs> Kediler kavga ediyor altta.
En sevdiğim ders sosyal bilimler. Ay, fen bilgisi.
Hayır.
<coughs> Matematik.
Hayır. Sok.
Trafik.
Ne alaka, trafikten nefret ediyorum. Ya sok kafanı.
Ömrümcüğüm lütfen dur. Bir, bir dur. Ben kendi
Hayır. Hayır, hayır. Gir ağzına birlikte. Arkadaşlar en sevdiğim ders tabii ki de İngilizce.
Yoy.
Trafik ve e, bu arada ben dördüncü sınıfım, Irmak üçüncü sınıf.
Bir dakika dur, bir şey söyleyeceğim. Şaka mı yapayım?
<laughs> Şu anda biz bayağı iyi geçiniyoruz.
Arkadaşlar.
Neyse ben kapanışı yapın, yapayım.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Bir daha görüşmek üzere.
Evet.
Bay bay.
Hoşçakalın. <laughs>